Yarıçapı altı santimetre ve yüksekliği on santimetre olan dik silindir şeklindeki bir tahta bloktan şekildeki gibi bir dik silindir çıkarılıyor. Çıkarılan dik silindirin taban yarıçapı iki santimetre olduğuna göre kalan cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Bakınız, büyük silindirin taban yarıçapı altı, yüksekliği on. Küçük silindirin ise taban yarıçapı iki, yüksekliği yine on tabii ki. Şimdi büyük silindirin bütün alanını bulalım arkadaşlar. Öncelikle taban alanlarını bulacağız. Yarıçapı altı ise taban alanı ne yapar? otuz altı pi. Yukarıda da var. yetmiş iki pi oldu. Peki yanal alan nedir? Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi iki pi çarpı altı çarpı yükseklik de on. yüz yirmi pi de buradan geldi. Yani büyük silindirin yüzey alanı yüz doksan iki pi'dir. Şimdi küçük silindire bakacağız arkadaşlar. Ama öncelikle şunu bilmemiz lazım. Küçük silindiri çıkarıp attığımız için şu alan ile şu alan çıkarılacak ama içerideki, bakın içerideki yüzey alanı yine eklenecek. O yüzden çıkarılan bölgeye bakıyoruz. Burada yarıçapı iki olan iki tane daire çıkaracağız. Yani ne olur o zaman? dört pi'den iki tanesi sekiz pi yapar. Bunu çıkarıyoruz. Ama ekleyeceğimiz de taban çevresi, yani iki pi çarpı iki çarpı yükseklik de on. Ne yaptık? kırk pi de ekliyoruz. Bu çıkarılıyor, bu ekleniyor. Yani otuz iki pi eklemiş olacağız. yüz doksan iki pi'ye otuz iki pi eklersek sevgili arkadaşlar iki yüz yirmi dört pi yapar. Cevabımız A'dır.